Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu başlıkta da gördüğünüz üzere Scipio Africanus kahramanını işleyeceğiz. Bildiğiniz üzere bundan önce gelen kahramanları zaten incelemiştim ve e, videolarını atmıştık. Burada da yeni e, aslında oyunu değiştirecek bir kahramanla birlikteyiz. Baktığımız zaman destek ve buffer olarak geliyor ve yetenek kısmına baktığımız zaman da ezici darbe var burada. Ezici darbe olması güzel. Ustanın hükmü var. Bunlar çok güzel. Direkt kumandanı bufflıyor ve dayanıklılık var. Direkt beş yıldızdan baktığımız zaman imza becerisini bufflıyor. Bütün yıldızları bu arada. Kahramanın imza aktif beceri etkinleştirdikten sonra birliğin aldığı hasarı üç saniyeliğine yüzde on iki azaltır. Bu bir level hali arkadaşlar. dört defa tetiklendikten sonra birliğin altı saniye boyunca fetih haline girer. Bu hal boyunca kumandanın imza aktif becerisi kritik vuruş yapabilir diyor. kırk levelde de yüzde yirmi beş falan olması lazım. Zaten birazdan raporlardan bakacağız. Ee, şimdi dostlarım burada kritik bir nokta var. Ee, dört tane imza becerisi attınız ya. altı saniye boyunca siz e, fetih haline giriyorsunuz. Ve altı saniyelik fetih halinde imza becerisi atsanız dahi birikmiyor. Yani altı saniye bitecek. Ondan sonraki imza becerileri saymaya başlıyor. Tabii ki atabiliyorsunuz, hasar vurabiliyorsunuz ama e, dört defa tetiklendikten sonra diyor ya, altı saniyenin içinde tetiklenme olursa sadece buradaki fetih becerisini etkinleştirmek için saymıyor. altı saniyeden sonra saymaya başlıyor. Ama hasardır ve bufflardır, onları yapabiliyorsunuz. Kumandanın imza aktif becerisi kritik vuruş yapabilir. Bunun yanında İmza becerisinin etkinleşme ihtimalini ve hasarını da arttırıyor. Kudret bonusuna göre değişiyor bu arada dostlar, bildiğiniz olsun. beş yıldız yaptığımız için de e, ayrıca birliğin beceri hasar aldıktan sonra derhal birimleri yeniler. üç saniyede bir kez ve savaşa girdiğinde altı saniye boyunca fetih haline girer. Yani savaşa girer girmez de fetih haline girebiliyorsunuz. Şöyle düşünün. Savaşa girer girmez fetih haline girdin, altı saniye geçti. Ondan sonra tekrardan imza atarak e, bu buff'lara sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada beş yıldız yapmanız şart bu kahramanı. üç yıldız beş, yani üç yıldız mı kullanılır beş yıldız mı? Kesinlikle beş yıldız yapmanız şart. Bildiğiniz üzere dostlarım biz V S'sini yapmıştık yayınlarda falan. Şurada da bu raporda da aslında detaylı bir e, şey göstereceğim sizlere. Evet, bakalım. Şöyle detaylı baktığımız zaman e, kumandan imza aktif beceri etkinleştirdikten sonra birliğin aldığı hasarı üç saniye boyunca yüzde otuz azaltıyor. Yani Miyamoto her imza beceri attığı zaman yüzde otuzluk daha az bir hasar alacak bu birlik. Kritik vuruş oranı yüzde yirmi oluyormuş, yüzde yirmi beş değilmiş. Ve e, kumandanın imza aktif becerisini etkinleştirme ihtimalini yüzde on arttırıyormuş. Hasarını da yüzde yirmi beş arttırıyormuş. Kudret bonusuna göre değişiyor. Yani imza becerisine baktığımız zaman başlı başına canavar gibi. yüzde yüzlükte bir yenilemesi var.
E, yani imza becerisi çok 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 iyi. Bu kahramanı aldığın zaman aklınızda hiçbir şekilde şüphe kalmaz. Ondan sonra diğer bir becerisi var, yan becerisi. Baktığımız zaman birliğindeki diğer kahramanların imza aktif becerilerini etkinleştirme ihtimalini yüzde on beş arttırır. Bak mükemmel. Bir imza aktif beceri kullandıktan sonra birliğindeki tüm kahramanın imza aktif beceri hasarını üç saniyede yüzde on beş arttırır diyor kudret bonusuna göre. Yani gördüğünüz üzere tamamen arkadaşlar kumandan bufflıyor, imza beceri bufflıyor. Ve sadece bu beceriye baktığımız zaman kumandanı da bufflamıyor. Diğer birliği de bufflıyor. Yani kumandanın yanındaki birliği de bufflıyor. yüzde on beşlik bir etkinleştirme ihtimali de çok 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 iyi. Burada, e, diğer beceri olarak kralın kılıcı ve kana susamışlık tercih edebilirsiniz. Ama bence kralın kılıcı tercih edin derim. E, baktığımız zaman, e, buradaki kana susamışlık becerisi aktif bir beceri. Taktığı zaman hani, e, ihtimali fazla oluyor. Şöyle baktığımız zaman da e, yüzde üç yüzlük bir hasar verip yüzde yüz otuz beşlik bir de yenileme yapıyor. Kudret bonusuna göre değişiyor. Güzel yenileme yapabilir. Ama hasar olarak kralın kılıcını da tercih edebilirsiniz tabii ki. Lagertha ile birlikte çok güzel oluyor. Yani Miyamoto, Scipio, Lagertha. Lakin Yodit'te denediğimiz zaman Levent abi Yodit'te denediği zaman alanda kırılgan olduğunu söylüyor. Ama Yodit'te de oynanır. Yani Yodit, Scipio ve Lagertha olarak da oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, lakin Miyamoto'nun e, bakın arkadaşlar öfke becerisinde baktığımız zaman vereceği beceri hasarını altı saniyede yüzde yirmi azaltıyormuş. Kudret bonusuna göre değişiyor bu tabii ki arkadaşlar. Ve beceri hasarı da bildiğiniz üzere ikinci vuruşta bir beceri, ondan sonra imza becerisi de bir beceri, aktif beceride bir beceri, işte Ramses'in kullandığı da, okçunun attığı da, mızraklının vurduğunda hepsi bunlar beceridir. Yani bu beceriyi attıktan sonra yüzde yirmi artı kudret bonusuyla birlikte e, yüzde kırklık bir hasar azaltma veriyor. Ve altı saniye çok yüksek bir süre. Şimdi bu şekilde olduğu zaman Yodit, e, ister istemez biraz da dışarıda kalmış oluyor. Çünkü yani belki has olarak Miyamoto'yu geçecek ama, e, işleyiş bakımından Miyamoto, Scipio ve Lagertha çok çok uyumlu oluyor. Neden? Çünkü şimdi Lagertha'yı bildiğiniz üzere arkadaşlar, e, burada da görebilirsiniz, kahramanına ve kumandana muhakeme uygular. Yani bunu zaten defalarca anlatmıştık. E, şimdi bir de buradan da aynı şekilde, e, olağan dışı kan bağı var. üç imza aktif beceri kullandıktan sonra en yüksek kudrete sahip kahramanın kudretini artırıyor. Hem de hasarını da arttırıyor. Baktığımız zaman arkadaşlar Scipio ile çok güzel bir şekilde kumandanı bufflayacaklar. Lakin burada dikkat etmeniz gereken şey dostlarım, Miyamoto'nun kudreti hepsinden yüksek olması gerekiyor. Özellikle Lagertha'dan. Okey mi? Şimdi Miyamoto'nun kudreti Lagertha'dan da yüksek olması gerekiyor. Ve bu şekilde, e, ikisi de, e, Miyamoto'yu bufflayacak. Kudret sıralaması şu şekilde olması gerekiyor. En yüksek Miyamoto'nun kudreti olması gerekiyor. Ondan sonra Lagertha'nın kudreti olması gerekiyor. Bak bunu unutmayın. Bu çok önemli.
Diyelim ki Miyamoto'nun kudreti on, Lagertha'nın dokuz, Scipio'nun da sekiz olması gerekiyor. Anladınız mı? Çünkü Miyamoto'nun da bildiğiniz üzere imza becerisinde kendinden sonraki en yüksek kudrete attırıyor bunu. Şimdi kendinden sonraki en yüksek kudret Scipio olursa olmaz. Öyle bir şekilde ayarlayacaksınız ki dostlarım, Miyamoto'nun kudreti Lagertha'dan yüksek olacak, Lagertha'nın kudreti de Scipio'dan yüksek olacak. Bu şekilde ayarlamanız gerekiyor. Sirkülasyon olabilmesi için, yani sürekli birbirlerine tetikleyebilmeleri için. Zaten Scipio'nun arkadaşlar imza becerisine baktığın zaman pasif. Bu yüzden hani, e, bunun kudretini çok aşırı yüksek yapmaya gerek yok. Lagertha'dan düşük olması yeterli. Çünkü Miyamoto'nun imza becerisindeki şeyi almamız gerekiyor biz. Lagertha Miyamoto'ya, Miyamoto Lagertha'ya, Scipio da ikisine de bufflıyor. Bu şekilde yani e, dizilim bu şekilde olacak arkadaşlar. Yeteneklerde Miyamoto'da kesinlikle hiddetli hücumu alın arkadaşlar. Çünkü imza beceri ağırlıklı oynadığınız için az öfke beceri atıp çok fazla hasar vurmanız daha iyi. Yani burada yüksek moralle birlikte kullanın. Yüksek moral ve hiddetli hücum. Rakip saldırı kullanmaya gerek yok. Başından belli hiddetli hücumun iyi olduğunu savunuyorum ben. E, ondan sonra mesela burada e, baktığımız üzere kana susamış değil de e, bildiğiniz üzere buradan e, kralın kılıcını tercih edebilirsiniz. Lagertha'da da bu şekilde olacak. Hiçbir şey değiştirmeye gerek yok. Ayrıntılara baktığım zaman arkadaşlar kana susamışlık iki kere etkinleşip e, bir K'lık bir iyileştirme yapmış. bin altı yüzlük bir hasar vermiş. Bu yirmi iki saniyelik bir rapor. Ve baktığımız zaman yirmi iki saniyelik raporda sekiz kerelik bir Miyamoto'nun imza becerisi tetiklemiş ve yirmi beş K vurmuş. Bence güzel. Lagertha'da on sekiz kere tetiklenip on dokuz K'lık bir hasar vurmuş arkadaşlar. Burada buff farkını falan eşitlemeye çalıştık arkadaşlar. Lakin Engin abi yüksekti. Ee, bir şekilde eşitlemeye çalıştık. Lakin kudretlerden bakarak da az çok anlayabilirsiniz. Ee, eşitlenemiyor. Hani candan biraz kıstık, ne bileyim sağdan soldan kıstık, kudretten kıstık falan derken olmuyor gençler. Bu yüzden dostlarım, e, bu şekilde bir rapor var elimizde. Şöyle bakabilirsiniz. bin altı yüz canım kalmış benim. Anladın mı? elli K'lık bir V S'de başladık. Yani buff farkı olmasına rağmen bence, e, şu şekilde bir dizilim Miyamoto Scipio Lagertha çok da güzel iş gördü. Bir K'yla benim kaybetmem demem, e, bence, e, karşı tarafın kazanması demek. Çünkü fark çok fazla var. Tabii ki yüzde beşlik bir, e, can farkı var evet, ama şöyle baktığımız zaman Miyamoto'yla Luba arasında yüz kudret farkı var. Yeni gelen Zoho'yla Scipio arasında yetmiş kudret farkı var. Zırhtır, stratejidir, bunlar çok fazla var. Ve şöyle buff'ları da tekrardan göstereyim. Kudretlere bakın. Miyamoto'nun büyük, Lagertha'dan, Lagertha'nın büyük. Gördüğünüz üzere kimden? Scipio'dan. Yani bu şekilde yapacaksınız. Sonuç olarak da iyi olacak. Tabii ki burada Atilla var. E, Atilla değil de Vlad olsaydı bence daha ağır bir, daha ağır bir şekilde kazanabilirdik. Yani bin altı yüz değil de bir altı bin yedi binle kazanabilirdik. Çünkü elli binlik orduyu varsayarsak. Çünkü Vlad çok güçlü bir kahraman bence. Elimizde başka rapor daha var arkadaşlar. Bu şekilde görebilirsiniz. E, lakin şöyle bir şey var. Bu raporun videolarını incelemek istiyorsanız e, kanalımın canlı yayında bulabilirsiniz. Hem orada eğlenceli bir canlı yayın geçirdik. Hem de dostlarım uzun uzun e, izleyebilirsiniz denemeleri. Şöyle baktığım zaman yirmi üç saniyelik bir e, savaş raporu geçmiş. Burada bakın e, yine buff'ları ayarlamışız. Yani kudreti falan görebilirsiniz. En yüksek Miyamoto'nun. E, ayrıntılara baktığımız zaman yirmi üç saniyelik raporda on kere tetiklenmiş Miyamoto'nun imza becerisi ki şöyle hesap edin arkadaşlar. yirmi üç saniyelik raporda kahramanlar bir saniye bir saniye bir saniye ilerliyor ya. Yani üç saniyede bir kere Miyamoto'ya geliyor. Bunu hesap edin. Yani yirmi üç saniyelik raporda Miyamoto yirmi üç kere hareket etmiyor. yedi kere hareket ediyor. Yani Miyamoto'ya yedi kere tur geliyor. yedi kere tur gelmesine rağmen on tane imza becerisi atıyor. Anladın mı demek istediğimi? Yani bu yirmi üç saniyelik raporda on tane imza becerisi savaşçı kılıçlar için iyi. Baktığımız zaman e, Lubu dörde dokuz etkinleştirmiş. İkisinin toplamı on yapmıyor. Ve baktığımız zaman altmış üç K'lık bir hasar vurmuş yirmi üç saniyede. Burada da Scipio'nun e, becerilerini görebilirsiniz. Hangilerini aldığımızda. E, burada da Lagertha'nın on dokuz kere etkinleştirip kırk bir K'lık bir hasar vurması da mevcut. Ve sonuca baktığımız zaman yetmiş üç K Miyamoto, kırk üç K'da e, gördüğünüz üzere Lagertha vurmuş. Scipio'nun iyileştirmesi iki bin altı yüz. Ben olsam kana susamışlığı almam. Gördüğünüz üzere dört K'lık bir hasar vurup bin yüz altmış üç iyileştirmiş. E, buradan gidip bence kralın kılıcı almak çok daha iyi. Baktığımız zaman arkadaşlar dokuz saniyede bir geldiği için belki tetiklenme şeyi aynı olabilir. Ya da bir kere daha fazla tetiklenebilir kralın kılıcı. E, hasar olarak ona yaklaşamaz belki ama tüm kahramanların hasarını üç saniyenin yüzde otuz arttıracak. Yani tercih edilebilir tabii ki ama yani buranın verdiği iyileştirme de güzel. Yani hasarın yanında verdiği iyileştirme güzel. Lakin kralın kılıcıyla birlikte hem Miyamoto'nun hem de Lagertha'nın hasarını arttırma şansımız var. Baktığım zaman iki kere tetiklemiş. Kralın kılıcı üç kere hatta dört kere tetiklenme şansı var. Çünkü sıfırıncı saniyede atıyor ya. Dediğim gibi arkadaşlar denenebilir ama e, burada da bu beceriyi de görmüş oldunuz. Dediğim gibi arkadaşlar burada yine e, Lubu kıtasını deniyorduk hem de Miyamoto kıtasını deniyorduk. Lubu kıtasında en iyi dizilimin e, Lubu, Vlad, Zhao Yun şeklinde. Eğer rally'e atacaksanız Zhao Yun, Lubu, Vlad şeklinde olması gerekiyor. Onu da ek bir bilgi olarak söyleyeyim. E, buff'lara baktığım zaman yine kudret kısmına dikkat edebilirsiniz. beş yüz kırk dört Miyamoto, beş yüz kırk altı Lagertha var ve beş yüz otuz yedide gördüğünüz üzere Scipio amca var. Ve böyle e, bu durumda da e, sonuç bu şekilde kırk üç K kala yendi arkadaşlar. Elimizde bu şekilde raporlar da var. Bildiğiniz üzere Lubu e, kritik bir kahraman olduğu için, yani kritik üzerine bir kahraman olduğu için böyle şeyler çok normal oluyor. Hatta yayında zaten eğer izlerseniz orada bir ara tekliyorum direkt. Yani yetmiş K seksen K canım kala Miyamoto'yu indiriyorum. Ee, burada arkadaşlar hatamızı gördünüz değil mi?
Lagertha'nın kudreti çok fazla. Miyamoto'nun en düşükte. Anladın mı? Bunu yetenek ağacından ayarlamanız gerekiyor. Ve e, baktığımız zaman o yirmi beş saniyede sekiz kere atmış. E, normalde on falan olmaz. Hatta yirmi iki saniyede on kere atan rapor var. Ama yirmi beş saniyede sekiz kere atmış. Hem saniye fazla hem de imza becerisi az atılmış. Gördüğünüz üzere arkadaşlar buradaki önemli yeri unutmamanız gerekiyor. Miyamoto, Lagertha ve Scipio şekilde olması gerekiyor kudretlerin. Bu arada e, yayında zaten izlersiniz, Ramsesli şekilde denedik. Biraz kritik atıyor. Yani e, bildiğiniz üzere kritik attığı zaman şimşek çakmış gibi o kritik vurulan hasarın üzerinde bir şimşek ibaresi belirliyor. E, atıyor ama hani savaşçı kılıcı da çok göremiyoruz onu. Çünkü yirmi üç saniyede on kere attığını varsayarsak e, yüzde yirmi bir ihtimal var. Yani onda iki tanesi kritik atacak. Attım atmadığımız zaman e, tabii ki çok göremiyoruz orada e, karıştığı için. Yani Lubu'nun gibi sürekli atmadığı için anlayamıyoruz. Ama atmışlığı var. O yayında da görebilirsiniz. Raporlar bu şekilde. Kesinlikle Scipio'yu kasın. Lagertha'yı zaten kasmışsanız Scipio ve Lagertha çok güzel oluyor. Ramses'li şekilde de denedik. Hani Ramses biraz düşük olduğu için efektif bir rapor alamadık. Bizim orada amacımız e, sonuç değil de e, kritik atıyor mu atmıyor muydu? Ve attığında gördük. Ama e, baktığımız zaman e, kahramanın özelliklerini arkadaşlar kritik atmasa bile, kritik attıramasa bile yan özellikleridir, buradaki verdiği bufflardır çok çok iyi. Sadece kritik vuruş ihtimaline bakmayın. Burada imza becerisi etkinleşme ihtimalini arttırıyor, hasarını arttırıyor gibi gibi birçok olay var. Bu yüzden dostlarım kesinlikle kasın. Yani kritik atmıyor diye kasmamazlık yapmayın. Evet dostlarım, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.